Merhabalar, ben Doktor Mehmet Özdoğan, Bodrum Amerikan Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün kolon ve rektum kanserlerini konuşacağız. Çok önemli kolon rektal kanserler çünkü bizim de içinde bulunduğumuz batı ülkelerinde tüm gastrointestinal sistemin en fazla gözüken kanserleri kolon ve rektum kanserleridir. Birinci sırada karşımıza çıkar. Üstelik çok önemli bir özelliği var. Kolon ve rektum kanserlerine erken tanı koyabiliyoruz. Çünkü elimizde kolonoskopi gibi bir silah var. O yüzden tüm dünyada aynen kadınların mamografi taraması gibi elli yaşına gelen herkesin ailesinde hikaye yoksa elli yaşına gelen herkesin mutlaka bir kolonoskopi olması gerekiyor. Çünkü bütün kalın bağırsak tümörleri poliplerden gelişiyor. Kolonoskopi ile bu polipleri vaktinde alarak ya da çok erken dönemde kanser tanısını koyarak kolon kanserlerini yüzde yüze yakın tedavi edebiliyoruz. Kalın bağırsak vücudumuzun sağ tarafından başlayarak sola doğru devam eden bir organımız. Ondan sonra rektum ve anüsle son buluyor. Sağ taraf geniş, sol taraf daha dar. Rektum tekrar genişliyor. O yüzden farklı belirtilerle karşımıza çıkabilir kalın bağırsak kanserleri. Sağ taraf geniş olduğu için kolay kolay tıkanıklık olmaz. Genellikle böyle sağ tarafta bir karın ağrısı ya da ince ince damla damla kanamaya yol açtığı için hastalar demir eksikliği anemisiyle karşımıza çıkabilir. Dahiliyeci arkadaşlar çok önemli rol düşüyor. elli yaşın üzerinde demir eksikliğiyle gelen tüm hastalarda mutlaka bir kolonoskopi istemek, kalın bağırsak taraması yapmak gerekiyor. Sola doğru gittikçe kalın bağırsak daralır. Bu nedenle sol tarafa yerleşen tümörler biraz daha tıkanma eğilimindedir. Hastada yeni gelişen kabızlık, büyük abdesti yaparken zorlanma ya da defekasyon alışkanlıklarında son zamanlarda meydana gelen değişikliklerin mutlaka araştırılması gerekiyor. Rektum tekrar genişler. O yüzden rektum tümörlerinde çok fazla tıkanıklık görmeyiz. Genellikle kanama ya da boşalamama hissi, tuvalet alışkanlıklarındaki değişikliklerle karşımıza çıkarlar. Bir daha söyleyeyim, kalın bağırsak ve rektum kanserleri tarama yaparak erken yakalayabildiğimiz ve önleyebildiğimiz tümörlerden son derece önemli. Yakaladık, ne yapıyoruz? Tedavisi de yerine göre değişiyor. Rektum tümörleri, yani kalın bağırsağın son on beş santimdeki tümörlerde genellikle günümüzde artık tedavi önce radyoterapi ve kemoterapi ile başlıyor. Ameliyat ediyoruz. Ama rektum dışındaki kalın bağırsaklarda öncelikle tedavi cerrahi, önce cerrahi sonra da gerekirse kemoterapi ile devam ediyoruz. Günümüzde artık hem kolon hem de rektum kanserlerinin cerrahi tedavisini rahatlıkla laparoskopik ya da robotik yöntemle, yani kapalı yöntemle yapabiliyoruz. Pek çok avantajı var tabii, büyük bir ameliyat ama kapalı yaptığımız zaman hasta ertesi gün ayakta, üç dört gün içinde taburcu oluyor. Çok daha az ağrı çekiyor, hasta konforu çok daha fazla ve yara komplikasyonları çok daha az gözüküyor. Kolonoskopi yaptırmayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer ailede kalın bağırsak tümörü varsa kırklı yaşlardan başlayarak, eğer yoksa bile herkesin elli yaşından sonra mutlaka kolonoskopik tarama yapması gerekiyor.